Ah. Ay. Ne kadar yorucu bir gün olacak ya. Of, şimdi yatağımı mı düzenleyeceğim? Ay bu bir düzelmiyor. Oh be. Ay bir oturayım şuraya. Ay ne güzel. Neyse ben bir makyaj yapayım. Ay çok güzel oldum. Vallahi da çok güzel oldum. Aa düşüyordum ya. Başka bir eve taşınmalıyım yani. Böyle bir merdiven mi olur? Ha. Ay, yüzümü yıkayamam ki şimdi. Ay makyajım düştü. Neyse ben hemen yapıp geleyim ya. Uf. İyi, bu güzellik nasıl bir güzellik? Neyse şimdi banyomu yapayım. Vaha, çok güzel. Hoppala. Tamam şimdi biraz yemek yiyeceğim. Açalım bakalım bakalım. Ne, sadece gevrek mi var? Neyse bunu yiyeyim. Öf, yine düştü ya. Neyse. Hmm, burada yemek yemem ki ben. Ya acaba şey mi yapsam? Şunu bir şuraya koyayım. <laughs> Eskiden çok yapardık. Hoppala. Hoppa. <laughs> Yer sofrası.
Yine düştü. Neyse bu sefer makyajımı çıkarayım. En son yaparım. Ay çok heyecanlıyım. Bugün arkadaşlarım bana ziyaret ediyor. Dışarıda falan oynayacağız. Of yere düştü bu. Neyse hadi. Hmm, şimdi ne yapsam ki? Hmm. Hey, ben şeyleri arayayım. Bizimkileri. Aa, alo. Ha, alo. Nanik, nanik, nanik. Ya bir sus be. Geleceksiniz değil mi? Yani öyle konuşmuştuk. Ee, bir de şey. Aa, ne diyecektim? Ha, parti yapacağız ha. Pijama partisi. Pijamaların yanına getir. Ay, geliyorum tabii kız, tamam. Pijamalarımı getiririm. Ee, şey, sakız da gelecek. Hihi, ben de geleceğim. Yani. Tamam, sakız da gelir, bana uyar. Görüşürüz o zaman. Hadi bay bay. Bay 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 bay. Of. Ya of. Çok sıkıldım. Resim yapsam desem. Resim yapayım. E ama resmi de bozamam ki. Şu altın belgesini çıkartayım. Şu kalemi de alayım. Bir dakika. Heh. Tamam. Aa, yere düştü ama. Neyse. Aa, ay. Ay. Ay dalgınlığıma gelmiş. Ay uyumak istemiyorum. Hayır hayır uyumayacağım ben. Şimdi bunu Aa, kendime makyaj yapayım hemen. Duru duru. Evet, böyle geçiş olur işte. <laughs> Neyse haberlere bakalım ya. Şok şok şok. Bugün sokağa çıkma yasağı var. Ya ne? Of. Kesin gelemeyecekler. Ya gelir gelemezlerse? Of. Sıkıldım ben ya. Ay hasta olmaya başladım. Ben iyisi, ben en iyisi yatağa çıkıp uyuyayım biraz. Ay. Hemen ben hazırlanıp geliyorum. Makyajımı çıkartayım. Makyajlı makyajlı uyunurum yani. Öf, yere düştü makyaj. Şimdi ben hemen çıkartıp geliyorum ya. Heh, tulumumu, tulumumu, tulumumu da giydim. Hoppa. Bir üstüne örtü. Duru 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 duru. Tık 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 tık. Ha, kapı çaldı. Çıkırt. Aa, merhaba mantar. Merhaba sakız. Biz seni artık sevmiyoruz. Evet, biz seni artık sevmiyoruz. Neden ya? Biz seni artık sevmiyoruz. Ya neden? Aa! Ay çok kötü kabus gördüm. Ya ya gerçekten öyle olursa? Neyse üstümü çıkarayım ya. Zaten çok sıcak, çok terledim. Hmm. Aklıma bir şey geldi. Acaba sahiplensem mi? Ay sahiplensem yani köpek mi sahiplensem? Aa, aa. Hey, köpek satıyoruz millet. Sıfır T L'ye. Köpek satıyoruz. Yanına. Ee, of. Neydi ya bunun adı? Hasan Usta, bunun adı neydi? Köpek yatı. He tamam. Köpek yatağı. Köpek otura. Bedava. Ay. Ah, o sesler ne? Köpek satıyoruz kardeş. Sıfır T L. Sıfır mı? Aa, merhaba. Merhaba kardeş. Aa, ben köpek sahiplenebilir miyim? E, tabii ki. Sıfır T L'ye. Hmm, hmm, tamam o zaman alayım. Vay.
Yay. Ay sen çok tatlısın ya. He yanına bunlar da bedava. Oo gerçekten mi? O zaman ben alayım bunları. Senin adını Bobby koyacağım. Çok tatlısın sen. Oh çok tatlısın sen. Be, tamam oldu. Vaf vaf. Aa, çok tatlısın sen. Şimdi ben makyajımı yapıp geliyorum. Ama bu sefer farklı bir şey. Bence böyle daha güzel, yorumları yazın. Tık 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 tık. Of, acaba Orion'un aynısı mıdır? Neyse ya, bunları çıkarayım. Çok kötü dururdu zaten. Bence benim doğal halim daha güzel. Hoppala. Geldim. Çıkırt. İyi ki doğdun sıcaklı. İyi ki doğdun sıcaklı. İyi ki doğdun sıcaklı. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Aha, aha. Ay çok teşekkürler. Yok, kalsın. Ay çok teşekkürler ya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun saçaklı. Hadi gelin gelin. Balkona gidelim. Hmm, hadi. Aa Bobby gel gel. Vaf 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 vaf. Vaf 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 vaf. Bobby ya atla, sana güveniyorum. Wow. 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 Ay. Aa, aferin sana Bobby. Hadi gelin gelin. Hı? Gelirsinize. Tamam. Ya öf bu ne ya? Ya minnacık masa var zaten ya. Buna şükret. Öf. Abla abla biz ne yapacağız? Aa, özür dilerim. <sighs> Ya beni düşündüğünden farkında mısın? <laughs> Hmm, beni Hoppa. Abla bu beni düşürdü.
Star. O da beni düşürdü. Şu an çocuklaşıyorsun. Ee, şey... E, salonda oyuncaklar var. Onlarla oyna. Ne? Hayır. On, o çocuk da ablası ya. Of, tamam. Yeah! Ben gerçekten de bayağı oyuncak varmış. Hem de peluş. Evet. Ben aslında kutu oyunu falan düşündüm. Ben de genellikle bütün e, kız gençlerin evlerinde böyle olur yani. Harbiden. Neyse hadi oynayalım. Ben pembe dinozor olacağım. Hayır ben olacağım. Öf ya, tamam sen ol. <laughs> Hadi herkes kendi karakterlerini seçsin. Sonra ben e, ördek olacağım. Tamam. Sonra da ben e, beyaz şeyden olacağım. Adını bilmiyorum. Tamam. Sonra ben rakun olacağım. Tamam, o zaman bu da benimle kalıyor. Bende iki tane var ama. Ya. Hey! O kadar sallanıyorsunuz ki. Ben düştüm. Hayır, siz o kadar dolusunuz ki. Siz düştünüz. Of, o da doğru. Ay hiç oradan tırmanamam valla. Biz çok sıkışığız ya. Hatta benim düşme tehlikem var. Biraz çekilin, kayın kayın. Ya yok ama artık. Tamam hadi oynayalım. Vahohoho, nasılsınız? İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Öf, bu çok sıkıcı. Evet. Aa, şunları oraya koyalım valla. Çünkü orada bulduk değil mi? Hey, değil mi? Hı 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 hı. Ah, bu yine düşmüş. Aa, ben de düştüm. Hadi gel gel. Of, bir şey yapalım. Ay teşekkürler ya. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? E ne yapacağız? Söyleyin ona. Ne yapacağız ki biz? Ya hani söyledim ya. Hey, ne yapacağız biz? Ee, ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ay kimin umurunda? Ben de bilmiyorum. E, kim biliyor o zaman? Ben de bilmiyorum. Bobby sen biliyor musun? Vaf vaf. Of. Hmm, düşünelim. Ben şimdi hatırladım. Ama bunu söylersen herkes yere düşer. Aa, ne? Bak her bir, kez, bir kişinin bile yere düştüğünü görürsem bu arada yapmayız. Tamam. Sana araba almıştık. Ne?
Bir kişi bile düşmedi. Of tamam. Ben bir hanımefendiyim. Arkada oturamam. Biz de beyefendiyiz. Arkada oturamayız. Ah. Evet, şimdi sana öğretiyorum. Bir dakika, senin ehliyetin var mı? Var var ya, var var. Aslında yok da neyse. Bir şey mi dedin? Ha, yok bir şey demedim. Aa. Ne oldu ya? Çık çık çık. Çık çık çık. Arabayı açmamızı istiyor. Abo uyandık. Ne oldu? Camını açar mısınız? O açılmıyor. Ceza yediniz. Neden? Ee, çok hızlı gidiyorsunuz. O ceza yedik. Kaç para? Ee, beş yüz. beş yüzmüş. beş yüz, beş yüz. Yanımda var, yanımda. Alın. Tamam. Ah. Aa! Aa. Şok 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 haber. Şok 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 haber. Bir tane araba ters döndü. Ben çok normal buluyorum. Çünkü en son bunlar hız cezası yemişti. Hı. Son.